Merhabalar. Konumuz tek ve çift tam sayılar. 2'ye tam bölünebilen tam sayılara çift diyoruz. 2'ye tam bölünemeyen tam sayılara tektir diyoruz. Tam sayı teklik ve çiftlik tam sayılarda tanımlıdır. Dikkat edelim. Sonrasında bahsedeceğim. Çift tam sayılar eksi sonsuzdan başlıyor. Eksi 4, eksi 2, 0, 2, 4, 6, 8 diye gidiyor. Tek tam sayılar ise yine eksi sonsuzdan eksi 5, eksi 3, eksi 1, 1, 3, 5, 7 diye sonsuza kadar gidiyor. En tam sayı ise 2n, bir sayının iki katı daima çifttir. Ama 2n eksi 1 tektir. Çünkü çiftten teki çıkardığımızda tek olacak. Bahsedeceğim şimdi. Toplama çıkarma kurallarımıza bakacak olursak tekle teki toplayıp çıkardığımızda çift olur. 1 ile 1'i toplayıp çıkardığımızda çift. Çiftle çifti toplayıp çıkardığımızda çift ama tekle çifti toplayıp çıkardığımızda tek. Tekle çift. Mesela böyle sorularda toplama, çıkarma ve çarpmalı sorularda şuna dikkat ediyoruz. Teklerde 1, çiftlerde 0 koyup direkt değer verebiliyoruz. Örneğin tekten çifti çıkartalım. Yani 1'den 0'ı çıkartırsak 1 kalır, yine tek kalır. Eğer bunlar aynıysa, yani tekle teki toplayıp çıkardığımızda çift, çiftle çifti toplayıp çıkardığımızda çift ama biri tek biri çift olduğu zaman toplayıp çıkardığımızda tek olur. Çarpmada tekle teki çarparsak tek. Yani tekle teki 1 kere 1 1. Tekle çifti çarptığımızda çift, çiftle çifti çarptığımızda çift. Burada şuna dikkat ediyoruz. Notta da bahsedeceğim. Çarpımın sonucu tekse bütün terimler, çarpılan bütün terimler tektir. Ama çarpımın sonucu çiftse, bakın şu ikinci ve üçüncü ifadede çiftse çarpanlardan en az biri çift olacak. Devam ediyoruz. En sayma sayısı ise en sayma sayısı olsun. Yani birden başlıyor. 1, 2, 3, 4 sonsuza kadar gidiyor. Tek sayıların bütün kuvveti tektir. Çift sayıların bütün kuvvetleri çifttir. Not: 2 ya da daha fazla sayının çarpımı. Demin bahsettiğim şey. Eğer bu sayıların çarpımı tekse çarpılan bütün terimler tektir. Ama bu sayıların çarpımı çiftse çarpanlardan en az biri çifttir. En az bir tanesine çifttir diyoruz. Devam edelim. Teklik ve çiftlik tam sayılarda geçerli. Eğer kümemiz tam sayı değilse teklik ve çiftlikten bahsedemeyiz. Mesela rasyonel sayılarda bundan bahsedemiyoruz. 18'i 3'e bölersek 6 tam sayıdır, çifttir. Ama 18'i 7'ye bölersek 18 7'ye tam bölünmediği için tam sayı değildir. Ne tektir ne çifttir diyoruz. Ardışık iki tam sayının çarpımı daima çifttir. Mesela 3 ile 4, işte 5 ile 6, 6 ile 7. Çünkü çarpanlardan biri çift biri tek oluyor. Çarpınca çift oluyor. Gelelim örneğimize. Şimdi bunu nasıl yapacağız?
Demiş ki 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri çift sayıdır? Burada şuna dikkat ediyoruz. Hani biz önceki kuralda demiştik ya, tek sayıların bütün kuvvetleri tek, çift sayıların bütün kuvvetleri çifttir. Eğer üssü sayma sayısıysa üstlerini atıyoruz. Yani şöyle, bunların üstlerini attığımız zaman, çünkü 2007 tek ya, tek sayının bütün kuvveti zaten tek. Kuvvetini incelememize gerek yok. Zaten çok uzun. Üstlerini siliyoruz. Bakın üstleri sayma sayısı olduğu için, tabanları da tam sayı olduğu için üstlerini silip ona göre işlem yapıyoruz. 2007'den 23 çıkartırsak, tek sayıdan tek sayı çıkarttığımızda çifttir. Şöyle düşünün. 3'ten 1'i çıkardığımızda 2, yani çift oluyor. 1 sağladı. 2. 35'ten önce parantez işlem önceliği var. 32'den 21'i çıkarttığımızda 11. Yani çift eksi tek çarpı çift. Bakın çift eksi tek çarpı çift. Tekle çifti çarparsak 1 kere 2 2, yani çift. Çiftten çifti çıkartırsak yine çift olur. 2 de sağladı. Üçüncü 67 çarpı 20 eksi 1901. Şimdi tekle çifti çarparsak çift olur. 1901 tek. Çiftten teki çıkartalım. 2'den 1 çıkar 1. Bakın bu tek geldi, olmadı. Yani 1 ve 2'dir. Cevap 1 ve 2'dir diyoruz. Devam edelim. Diğer örnek x ve y tam sayı, bu çarpımın sonucu tek olduğuna göre hangisi daima çifttir demiş. O halde bunu öncelikle bir çarpalım, dağıtalım. 7x çarpı 2y 14xy artı 7x çarpı 5 35x eksi 4y eksi 10. Bunun cevabı tekmiş. Bakın 14xy'nin cevabı daima nedir? İçinde 2 çarpanı varsa çift. Eksi 4y çift. Eksi 10 çift. Bunların hepsinin toplamı çift zaten. Çift, çift, çift. 3 tane çiftin toplamı çift mi? Şimdi çift artı 35x eşitmiş teke. Çiftle neyi toplarsak tek olur? 2 ile neyi toplarsak 3 olur? 1'i, yani tek oluyor. 35x tekse, 35x tekse 35 ile neyi çarparsak tek olur? Teki. Çünkü cevabı tekse bütün terimler tekti. X tektir. Tam sayı olduğu için 35'i götürüp x tektir diyebiliriz. Şimdi y hakkında yorum yapamayız. Y'nin tek mi çift mi olduğunu bilmiyoruz. O yüzden bunlarla ilgili yorum yapamıyoruz. Üstünü silebiliyorduk. X artı 4. Bakın x tek. 1 artı 4 5. Çift, 1 artı 4 5 tek oldu. Olmaz. 1 eksi 6 eksi 5 yine tektir. Olmaz. 1 artı 7 8'dir. Daima çifttir. Zaten onu soruyor. Cevap Edirne diyoruz. Bu şekilde yapıyoruz.